Epilepsi aslında beyinde anormal elektriklenme sonucu oluşan, istemsiz kasılmalarla kendini gösteren bir hastalık. Aslında epilepsi nöbetlerinin belki yüzden fazla çeşidi var. Birçok çeşidi var. Hatta bazı epilepsi türlerini psikojenik hastalıklardan ayırt etmek bile çok zor. O yüzden epilepsi toplumda çok sık görülen bir hastalık. Toplumun neredeyse %1'inde görülen bir hastalık. O nedenle de bu epilepsi hastalarının bu kadar sık görülmesi tabii nörolojinin önemli bir kısmını tutuyor epilepsi tedavisi. Epilepsinin tedavisinde ne yapılıyor? Kesinlikle ilk etapta ilaç tedavisi uygulanıyor. İlaç tedavisine rağmen devam ediyorsa, yani ilaç tedavisi derken tam yüksek doz, gerçekten kullanılması gereken nöbet tipine göre kullanılması gereken ilaç tedavisini yüksek dozda bir veya iki tane epilepsi ilacı kullanarak hala hazırda nöbetler devam ediyorsa biz buna ilaca dirençli epilepsi diyoruz. İlaca dirençli epilepsinin mutlaka epilepsi cerrahisi grupları tarafından tartışılması, görüşülmesi lazım, incelenmesi lazım. Bu incelemeler sonucunda hastaların bir kısmında, çoğunda değil ama bir kısmında sebep ortaya koyabiliyoruz. Genellikle en sık yaptığımız cerrahi tedavi yöntemi rezeksiyon cerrahilerin içinde geçen temporal lob cerrahisi dediğimiz, yani şakak lobunun çıkarılması ile ilgili bir cerrahi. Burada bu hastalarda o şakak lobunda bir problem ortaya çıkıyor. Bu problemi MR'da görebiliyoruz. Video EEG monitorizasyonda o tarafın etkilendiğini görüyoruz. Gerekirse PET yapıyoruz. Onların hepsi orayı gösteriyorsa, yani o tarafı gösteriyorsa o zaman o kısmı çıkartmayla ilgili bir cerrahi yapıyoruz. Burada da başarı genellikle %80 civarında hastaların nöbetsiz olması. Bu yüksek bir oran. Çünkü bu tür hastaların, ilaca dirençli hastaların ilaçla tedavi edilme olasılıkları çok çok düşük. %2'nin de altında. O nedenle eğer ilaca dirençli epilepsi varsa genç, erişkin, çocuk fark etmez, mutlaka epilepsi cerrahisi merkezi tarafından değerlendirilmesi gerekiyor.